Artırmak için de bu millete bir şey düşüyor. Sadece imam değil, lider manasında. Ne ile ilgileniyor olursa olsun, neyi yönetiyor olursa olsun, insan kendini yönetemeyen başkasını yönetemez.
Evet.
Nefsini yönetemeyen başkasını yönetemez. Dolayısıyla önce nefsini yönetmeyi öğrenmeli. Nefsini yönetmeyi de Allah'tan öğrenecek. Yani insanın prospektüsünü Allah yazar. Kullanım kılavuzunu Allah yazar. Çünkü insanı yaratan Allah'tır. Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez, yarattığını bilmez. O zaman insanı kimden öğrenelim sualinin en doğru cevabı yaratandan öğren. Allah'tan öğren. Bu durumda liderliğe herhangi bir yerinden bulaşmak isteyen, ki liderlik kaçınılmaz bir şeydir. Demin söyledik. Herkesin kaçınılmaz biçimde başvuracağı ilk kaynak İmam-ı Mubin olan vahiydir. Kur'an. O zaman lideri Kur'an olan esahtan lider olur. Adam gibi lider olur. İnşallah. Alemlere rahmet olanı bu lider yetiştirdi. Madem yetiştirdi, bugün de elimizde var. Bugün de onun izinden yürüyecek liderleri yine o yetiştirecektir diyorum. Nokta koyuyorum.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Şimdi ikinci e, siz herhalde. Buyurun. Buyurun efendim.
Evet. Ben de söze sevgi ve merhametle başlamak istiyorum. Zira vahyin ilk ayetleri arasında halakal insane min alak.
Eyvallah.
İnsan alaktan yaratılmıştır. Bunun biyolojik anlamı hepimizin bildiği belki aşılanmış yumurta, embriyo hücre olabilir. Ama bu akşama münhasır ben şöyle düşündüm sizler konuşurken. Bunun biyolojik değil de teolojik manası olan o sevgi, ilgi, aşk anlamı e, aklıma takıldı.
Özür dilerim, burada hemen gireyim. Bendeniz Meali Şerif'te o kelimeyi sevgi ve alakadan, ilgi ve alakadan diye çevirdim. Buna gelen itirazlar benim delillerimi asla çürüterek gelmedi. Benim delilim kapı gibi. Bir, Allah insanı alaktan yarattığını söylüyor. Kur'an'da alak sadece ve sadece, anlatabiliyor muyum? Burada. Diğerleri alaka gelir.
Evet.
Alaka.
Burada
Biyolojik yaratılışla ilgili ayetlerde alaka gelir. Alak bir yerdedir, o da burada. Bu bir. İkincisi, ikincisi Eğer alaka embriyo manası vereceksek, insan embriyodan değil ki tüm canlılar embriyodan. Anlatabiliyor muyum? Hmm. Balina da embriyodan, inek de embriyodan, köpek de embriyodan. Dolayısıyla insanı yarattık diyor, insan türü. Burada insana has bir şey olmalı alak. O da sevgidir. Buyur.
Evet. Şimdi teolojik manasını ben düşündüm bu geceye sohbetimizde de e, sevgi, ilgi, aşk anlamına bu kelimeye alırsak, ana rahmi de diyorum bir sevgi merkezidir diye düşünüyorum.
Doğru.
İki sevgi iç içe, alaktan yaratılmış, iki sevginin iç içe olduğu bir alanda, az önce de ifade ettiniz, liderin özelliklerinden biri de sevgi, aşk dediniz.
Eyvallah.
Lider, sevgi merkezinde sevgiden yaratılarak özelliğini de yaratılırken taşımış diye düşündüm. Böyle bir yorum yaptım sizler konuşurken.
Güzel. Güzel.
Bir de bu teolojik manasını düşünürken şöyle bir soru geliyor aklımıza. Şimdi insan şöyle düşünür. Neden yarattım sorusu sade ve basit. İşte toprak olabilir, ağaç olabilir, şu olabilir. Ama niçin yaratıldığı dendiğimiz zaman bu sevgi daha sıcak geldi bana. Öyle bir şey düşündüm. Söze e, ben de sevgi ve merhametle başlamak istedim. Bu bir. İki, biz de Kırklareli'nde bu Kur'an çalışmaları üzerine on ikinci haftamız oldu. on iki haftadır bu işi yürütmeye çalışıyoruz.
Bu halkamız için mi geçerli?
Yok. Şimdi biz e, vize halkamız daha eski bir halka.
Eyvallah.
Biz Kırklareli,
Eyvallah. Halka içinde halka yani.
biz ha, işte az önce sevgi içinde sevgi, biz de halka içinde halka olduk.
<laughs> Maşallah. Eyvallah.
Biz son anda bu işi öğrendik.
Elhamdülillah.
Yolda gelirken geldik. Kırklareli'nde on ikinci haftamız oldu. E, Fatiha suresini işte dokuz hafta işleyebildik. E, Alak suresinde de devam ediyoruz şu anda. Geçen hafta da bu Alak kelimesi üzerinde durduk. Bütün detayları karıştırdık. E, sizin mealinizle karıştırdık. Şimdi buradan hareketle liderin özelliklerinden bahsettik bu akşam. Vahyin son peygamberine gelen ilk ayetlerde okuma ve yazma esas alınıyor. Bunu işte insana e, okuma ve yazma isteniliyor. Yine vahyin son peygamberi okuma ve yazmayı teşvik ediyor.
Evet.
Şöyle bir soru geliyor aklımıza. Vahyin son peygamberi ümmiydi. Bizim bu yazma okuma anlamında düşündüğümüzde ümmiydi.
Eyvallah. Eyvallah.
Aklımız, zihnimiz şu soruyu soruyor. Niçin vahyin son peygamberi vahiy sürecinde okuma ve yazmayı öğrenmemiştir, istememiş, istememiştir?
Ümmiyeti nasıl anlayabiliriz diyorsunuz.
Evet. Şimdi biz salt anlamda okuma yazma bildiğimiz anlamda, fiziki anlamda düşündüğümüzde bu soruyu sormak istiyorum. Niçin vahyin son peygamberi e, kendisine gelen ilk ayetlerde okuma ve yazma istenildiği halde, yani teşvik edildiği halde, kendileri de teşvik ettiği halde niçin okuma ve yazmayı, bizim bildiğimiz manada okuma ve yazmayı öğrenmemiştir?
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah.
Buna ihtiyaç duymamıştır.
Anladım.
Okuma yazma bilmemesi liderin özelliklerine bir eksiklik getirilebilir mi?
Evet.
Böyle yorumlanabilir mi? Zira çağımızda bir lider okuma yazma bilmezse zihinlerimiz bunu nasıl yorumlar?
Eyvallah. Eyvallah.
Evet. Hocam isminizi de söyleyin.
Ben bu soru. Evet, Selahattin Karanfiller.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Bir soru içinde birkaç sual var. Hemen biraz hızlı hareket edeyim. Ümmilik okuma yazma bilmeme değildir Kur'an'da. Ümmilik ehli kitap olmamadır. Onun için efendim Kur'an'da ennebiyyül ummi iki, iki kere geçer. İkisi de aynı surede geçer. Bu manadadır. Yani ehli kitaba dahil olmayan, daha önce kendisine kitap verilmeyen. Fakat Peygamberimiz bazı itirazlar olsa da ben o itirazları tutarsız buluyorum. Vahiyden önce okur yazar değildi. Ve la tehuttu bi yeminik. Yani sen sağ elinle yazıyor de, yani yazıyor değildin diyor zaten açıkça Kur'an. Ama ben Peygamberimizin okuma yazma bilmezken ona vahiy gelmiş olmasını da vahyin ayrı bir mucizesi olarak görüyorum. Çünkü eğer okuma yazma bilseydi Peygamberimize sen yazıp getiriyordun dedi de diyecekler, iftira edeceklerdi. Bu iftirayı hiçbir düşmanı etmiyor. Onun için ona birileri söylüyor diyorlar ama birileri yazıp veriyor diyorlar ama kendi yazıyor demiyorlar. Diyememelerinin sebebi bu. Oysa ki bu peygamberliğin ortak bir eseri de değil, Hazreti Musa okuma yazma bilirdi. Yani dolayısıyla ona da taşa fakslandı tabiri caizse. Yani Efendimizin okuma yazma bilmeyenler içinden seçilmiş olması ümmeti gönderildiği ilk toplum da ümmi olduğu için. Yani onlardan biri olmasından dolayı idi. Gelelim okuma yazma bilmeyen peygamberimiz sonuna kadar da okuma yazma bilmedi mi? Hayır, buna katılmıyorum. Bu doğru değil. yirmi üç yıl gözünün önünde elliye yakın vahiy katibine yazdırıyor.
Yani e, nasıl öğrenmemiş olabilir? Öğrendiğini biliyoruz zaten. Çünkü Hazreti Ali'ye diyor ki şurayı sil, efendim şöyle yaz diyor. Efendim yine vahiy katiplerine diyor ki işte şu mimin ucunu uzatın, e, nunun e, şeyini çanağını derin yapın. E, işte T mi Y mi e, tereddüt ederseniz Y okuyun. Yani Efendimiz biliyor. Yani onu öyle diyemeyiz. Bu konuda bir sürü e, rivayet var. Onun için Efendimiz tabii ki çok zeki, fetanet sahibi. Peygamberin özelliklerinden biri de zeki olması, fatin olması, fetanet sahibi olması. Onun için de Efendimiz okuma yazmayı bilmiyordu ama daha sonraki süreçte okur, yazar hale geliyor. Fakat bahusus bir şey yazmaması dedikoduya meydan vermemek için olsa gerektir diye düşünüyorum. Bu söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Evet. Sıra sizde. Sizde mi efendim? Siz ikinizden biri o zaman. Buyurun efendim. Size verelim. Peki. Peki efendim.
Bayram Danacı, Kırklareli Vize'den programa konuk olarak katılıyorum.
Evet. Buyurun.
Öncelikle Sayın Hocama teşekkür ediyorum. Bu akşam bizleri aydınlattılar. Büyük bir keyifle dinliyoruz kendilerini. İzin verirlerse soruma geçmek istiyorum.
Estağfurullah.
Buyurun.
Sayın Hocam konuşmalarında zalimlerin bu ümmete lider olamayacağını söylediler.
Eyvallah.
Bir kimse hak etmediği halde e, o makama gelmişse haliyle o makamı da gasp etmiş sayılıyor.
Eyvallah.
Hatırlıyorsunuzdur. Bu durumda e, yönetimindeki kimselerin, yani bizlerin böyle bir liderin e, yönetimindeysek nasıl bir davranış sergilememiz gerekiyor?
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
O tarihi bir meseleye de aynı zamanda atıfta bulunmuş oluyor.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sual. Teşekkür ediyorum. Aslında bu mevzuun bir devamı olan bir sual.
Evet.
Bir kere burada hemen serlevha olarak ayetimizi okuyalım. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah size emanetleri ehlinize vermenizi emreder. Bu çok önemli. O zaman toplumsal her iş emanettir. Her sorumluluk, her makam emanettir. Bu emanet mutlaka liyakat ve ehliyet esası üzerinden verilmelidir. Kur'an'a göre böyle. Bu noktada bu ayetin sebebi nüzulü bahsinde anlatılan bir hadise vardır. Efendim Osman bin Talha isimli birindedir Kabe'nin anahtarı. Efendimiz Mekke'yi fethettiğinde Kabe'nin açılmasını ister. Osman bin Talha henüz Müslüman falan da değildir, müşriktir yani.
Ama aba, ecdat, aile olarak bu aile taşımaktadır Kabe'nin anahtarını. Ve Osman bin Talha çağrılır. Efendimiz anahtarı alır, Kabe'yi açar. İçini neyse işte maddi manevi temizlik yapılır. İçinde namaz kılar ve çıkınca elinde anahtar, Efendimizin amcası Abbas anahtara bakmaktadır. Hem de iştahla bakmaktadır. Çünkü o anahtarı taşımak şereftir. Araplar arasında.
Kabe'nin anahtarı.
Evet, özel bir yeri var onun. Ama Efendimiz Abbas'ın bu iştahasını gördüğü halde görmezden gelerek Osman nerededir? Onu çağırtır, daha henüz Müslüman olmamış olan bu adama al buna siz layıksınız der. Şu anda dahi onun ailesinin elinde olduğu söylenir o anahtar. O gün bugündür. Dolayısıyla işte emanet ehline verilir. İlkesi budur esasen. Bu manada bu ayet bir hakiki lafzi, iki zımni, üç tane emir içerir. Hakiki lafzi emir ortada. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah emanetleri ehline vermenizi emreder. Bu açık emir. İki tane de zımni emir var. Ey emanete ehil olmayanlar! Ehil olmadığınız bir şeye müşteri olmaya kalkmayın. Allah bunu da yasaklar. Bu zımni. Emanete ehil değilsen emanete sahip olmaya kalkma. Aday olmaya kalkma. Onun için tam da seçimlerin arifesindeyiz. O zaman ben işte bu emanete talibim diyen adamlar önce bu üç ilkeyi yerine getirsin. Bunu, bu ayeti çok iyi anlasınlar. Ey emanete ehil olmayanlar! Emaneti almaya kalkışmayın. Ehliyet ve liyakatiniz yoksa emanet. İkinci zımni emir. Ey emanete ehil olanlar! Geride durmayın. Yani emaneti almamak için kaçmayın. Kenarda durmayın.
Teberri olmayacak.
E, tabii ki.
Almamak.
Çünkü emaneti ehil olanlar kaçarsa, eğer bal arıları emaneti yanaşmazsa sinekler zaten hazır duruyor. Onun için işte siyasette böyledir. Siyasetin üç mahluku var. Bal arısı, sinek, eşek arısı. Onun için siyasette üç şey için yapılır aslında yönetim. Vizyon, misyon.